Herkese merhaba. Alt liglerde ne olmuşun yeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde 2. Lig playoff yarı final birinci maçları oynandı. Şimdi ise 2. Lig playoff yarı final ikinci maçları oynanacak. Bugün her iki maçı da konuşacağız. Her iki randevuyu da konuşacağız. Çünkü bu maçlar bir 90 dakika gibi ilk 45 dakikası oynandı. Şimdi ikinci 45 dakikası oynanacak. Videoya geçmeden önce sizden bir ricam var. Lütfen favorinizi yorum kısmına yazın ve videonun daha çok kişiye ulaşması için de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim yarı final maçlarına. Bildiğiniz gibi Kocaelispor, Sakaryaspor, Kırşehir Belediyespor, Hekimoğlu Trabzon yarı finalin 4 takımıydı. Bu 4 takım ilk maçlarında 0-0 beraberlikle ayrıldı maçlardan. Kırşehir Belediyespor'la Sakaryaspor, Kocaelispor'la Hekimoğlu Trabzonspor yenişemedi. Hatta birbirlerine gol dahi atamadılar. Çünkü takımlar sahada oldukları sürece playoff'un o tansiyonunu hissettiler. Neler olabilir? Ne yapabilirler takımlar? Hangi oyuncular ön plana çıkabilir? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. İlk maçımız Kırşehir Belediyespor'la Sakaryaspor arasında oynanacak. Kırşehir Belediyespor Ercüment Hoca ile beraber gerçekten sahaya karakter koyuyor. Oyuncular, şehir kenetlenmiş. Bunu ben yorum kısmında da görüyorum. Murat abi taraflı yorum yapıyorsun. Hep Sakarya ile Kocaeli'yi ön plana çıkarıyorsun diyorlar. Onlar da bir yerde haklılar ama Sakaryaspor'la Kocaelispor'un gerçekten Türk futbol tarihinde yeri farklı. Kırşehir Belediyespor'da inşallah ilerleyen yıllarda o başarılara imza atar da Kırşehir Belediyespor'da biraz kayırırız, biraz böyle onun da üstüne titreriz. İnşallah o günleri de görürüz. Biraz şimdi Kırşehir Belediyespor'dan bahsedeyim. Gerçekten yarı finalin ilk maçında Sakaryaspor'a hiç nefes aldırmadılar, fırsat vermediler ve aslında skora yaklaşan, gole yaklaşan takımların başındaydı Kırşehir Belediyespor. Sakaryaspor, yani yanlış hatırlamayın, bir tane Ali Özgün'le pozisyonu vardı. O da Muhammed Reis'in çok güzel kestiği bir pozisyondu. Ancak Kırşehir Belediyespor, Mehmet Alaaddin, Hakan Yavuz, Ali Küçük'le beraber gerçekten 3-4 tane pozisyona imza attı. Bunlardan bir tanesini yapsaydı, yani skoru 1-0'a getirseydi Sakarya'ya bence büyük avantajla geleceklerdi. Ancak şimdi Sakaryaspor iyi oynayamamasına rağmen evine bence avantajla dönüyor. Çünkü ev sahibi olmak bu işlerde bir adım önde oluyorsun. Yani son maçta atıyorum penaltılara kaldı. Abi kendi sahanda penaltı atacaksın. O kaleci orada 25 tane maç oynamış sezon içerisinde ama rakip kaleci belki 3 tane 4 tane maç oynamıştır Sakarya Stadyumunda. Yani böyle ufak avantajları var Sakaryaspor'un ama maç sahada kazanılıyor. Kırşehir'de oynadıkları gibi oynarlarsa gerçekten Kırşehir Belediyespor bence finale çıkan takım olur. Ancak Serdar Bozkurt ilk maçta da yaptığı değişikliklerle oyundan memnun olmadığını, bu takımın karakter koyması gerektiğini yaptığı 3-4 tane arka arkaya değişikliklerle kanıtladı. Ancak takım bir türlü buna reaksiyon vermedi. Yani Sakaryaspor gerçekten 90 dakika boyunca Defans yapmaktan başka hücuma katkı olarak hiçbir şey yapmadılar. Yani ilerideki elemanlar işte Berk İsmail olsun, Ali Özgün olsun, Muhammed Reis olsun pek de iyi bir performans sergilemediler. Yarı finalin ikinci maçında bu oyuncular nasıl performans gösterecek? Hep birlikte göreceğiz. Nasıl biter, nasıl sonuçlanır diye soracak olursanız da yani Kırşehir Belediyespor kemik gibi takım açıkçası. Yani açık vermiyorlar. Birkaç tane hücumda etkili olan oyuncusu var. İşte Hakan Yavuz bir maestro gibi takımı yönetiyor. İşte Mehmet Alaaddin'in hem duran toplardan hem de uzaktan şutlardan etkili oluyor. Ali Küçük var forvette. Yani son vuruşları iyi olmasa da pozisyon girme açısından Ali çok değerli bir oyuncu bence alt liglerde. Sakaryaspor cephesinde Berk İsmail Ünsal, Ali Özgün, Nuri Aydın, Muhammed Reis, kaleci Oğuz Çalışkan gerçekten ilk maçta gösterdiği performans olmasa Oğuz'un kalesini duvara örmese, 4-5 tane pozisyonda etkili olup gole izin vermese Sakaryaspor için bunları konuşmamız bile şu an mucizeydi. Yani maç 2-0 3-0 bitmişti öyle söyleyeyim. Ama Oğuz gerçekten geçtiğimiz yıldaki başarılı performansını devam ettiriyor ve Sakaryaspor'u bence yarı finale tuttu. Şimdi ikinci maçta yine iyi performans gösterirse, gol yemezse, Ali Özgün'le Berk İsmail Ünsal da araya bir tane sıkıştırırsa Sakaryaspor turu geçer. Ama dediğim gibi sahaya çıkıp o performansı, o alın terini akıtmaları gerekiyor oyuncuların. Ne olur ne bitecek göreceğiz. Bu maç 90 dakikada da sonuçlanmayabilir, 120 dakikada çıkabilir ama sonucunda hak eden kazansın, iyi oynayan kazansın ki finalde daha güzel bir karşılaşma izleyelim, daha güzel böyle daha çekişmeli, daha kıran kırana bir karşılaşma izleyelim. Bakalım göreceğiz neler olacak. Kırşehir Belediyespor mu, Sakaryaspor mu? Yorum kısmına siz de yorumlarınızı yaparsanız ben de mutlu olmuş olurum. Şimdi geçelim Kocaelispor Hekimoğlu Trabzon maçına. Öncelikle bu maçın kadrosuna baktığımda böyle bir şaşırdım. Burak Süleyman yoktu, sakatlığı sebebiyle yoktu. Sonrasında da Hekimoğlu Trabzon'da da Burhan yoktu. Burhan da sakatlığı sebebiyle yedek kadrodaydı ama Bayram Hoca ona şans vermedi. Burada da bir nevi Mustafa Reşit Akçay ile Bayram Toysal'ın bir karşı karşıya gelmesi vardı. Hem Kocaelispor iyi bir sezon geçirdi hem de Hekimoğlu iyi bir sezon geçirdi. İki tane iyi takım, yani ligi ikinci ve üçüncü bitiren takımın karşılaşmasında gol sesi çıkmadı. Ancak pozisyon bazında Kocaelispor oyun anlamında da olduğu gibi üstündü. Benhur Keser, Batuhan Er ve Dilaver Güçlü'nün etkili performansı Kocaelispor'u gole yaklaştırabilirdi, yaklaştırdı aslında. Dilaver Güçlü'nün bir tane pozisyonu var. Öyle sağ çaprazdan sol çapraza doğru vurdu. O gol olsa mesela şu an Dilaver Güçlü'yü Kocaeli'de omuzda falan taşıyordu Kocaeli Sporlu kardeşlerimiz. Dilaver Güçlü'yü bir önceki videoda demiştik, Mustafa Reşit Akçay'ın Dilaver'i ilk 11'e monte etmesi lazım diye. Hoca bizi duymuş. Dilaver'i ilk 11'de başlattı. Dilaver fena performans göstermedi ama Mustafa Hoca belki bir sonraki maçta Dilaver'e hamle oyuncusu olarak 60'tan 70'ten sonra Oyuna girecek şekilde planlayabilir, kurgulayabilir. Bunu da cepte tutalım bence. Geçelim maçın diğer yıldızı Benhur Keser'e. Yani Benhur'la karşılaşmamız yaklaşık 3 yıl önce bir tane Bayrampaşa maçına denk gelmişti. Benhur'u öyle sağdan bindirip işte etkili driplinglerle, çalımlarla gittiğini görünce aklıma Di Maria geldi. Ben de videoda Di Maria Benhur demiş bulundum. Gerçekten o zamandan beri Benhur'la muhabbet ederiz, konuşuruz. Ben onunla başarılar dilerim. O da işte şampiyonluk ve kupalara bir yenisini daha ekler. O sene Bayrampaşa'da şampiyon oldu. Sonra gitti Bandırmaspor'u şampiyon yaptı. Şimdi de Kocaelispor'da gerçekten çok iyi performans sergiliyor. Şöyle bir iddialı cümle kurayım. Kocaelisporlu kardeşlerim katılır mı katılmaz mı bilmiyorum ama Benhur Keser olmasaydı bu sene playoff bence zordu. Benhur çok büyük performans, çok büyük karakter ortaya koyuyor. Gerçekten yaptığı asistlerle, attığı gollerle takımı playoff içerisinde tuttu. Peki Benhur finalde ne yapar? Yani yarı finalde ne yapar ki bu takımı finale taşır? Onu da göreceğiz ama yarı finalin ilk ayağında sol kanattan yaptığı bindirmelerle, arkadaşlarına yaptığı asistlerle golü kokladı. Belki deplasmanda o gollerden birisi ağlarla buluşacak. Ağlarla buluştuğunu hep beraber göreceğiz. Bilmiyorum ne olur. Hekimoğlu Trabzon cephesine geçelim. Hekimoğlu Trabzon lig içerisinde yaklaşık 80 tane gol attılar. İşte Batuhan, Burhan, Caner. Çok güzel bir üçlüleri var. Çok güzel hücum varyasyonları, hücum taktikleri yapıyorlar. Ama burada şeyi görmüş olduk. Burhan'ın ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu görmüş olduk. Çünkü Burhan'ı oradan aldığımız anda Batuhan da silindi sağdan. Batuhan sağdan silinince Hekimoğlu Trabzon'un neredeyse kaleye şutu yok. Yani Kocaeli deplasmanında bir yarı final karşılaşmasında Hekimoğlu Trabzon'un tehlikeli diyebileceğimiz bir hata yok. Bu Mustafa Reşit Akçay'ın Yılmazlarla, İrfanlarla, Benhurlarla kitlediği bir oyun yapısı da buna sebep olmuş olabilir. Ama bence sebep şu: Hekimoğlu Trabzonspor'da Burhan'ı o hücum dörtlüsünün üçlüsünün arasından çıkardığınızda oradaki varyasyonlar biraz kısırlaşıyor. Batuhan da bence bu maçta yalnız kaldı. Zaten 70-75. dakikaya doğru da yedek kulübesine alındı ve bir sonraki maçta artık o gol hünerlerini sergileyecek diye düşünüyorum. Bu maç ne olur? Çok zor maç. Yani gerçekten çok zor maç. A, B veya siyah beyaz gibi değil bu. Yani bu maçın grisi de var. Gerçekten 90 dakika yine 0-0 bitebilir. Uzatmaya gidebilir. Penaltılara gidebilir. Yani her şeyin olabileceği bir maç. Mustafa Reşit Akçay geçen gün yaptığı açıklamada şöyle bir demeç verdi. Biz 0-0'la avantajı cebimize koyarak Hekimoğlu Trabzon deplasmanına gidiyoruz.
Bunun sebebi biz deplasmanda bir tane gol bulursak Hekimoğlu Trabzon'u büyük bir panik hale alacağını düşünüyorum. Bu panik hali şu yüzden maç 0-0 avantajımızı cebimize koyduk. Orada 1-1 biterse biz tur atlıyoruz. Onların tur atlaması için 2-1'i bulması gerekiyor. Ama tabii ki burada kritik nokta Kocaelispor'un gol bulabilmesi. Zaten deplasmanda bulacağın bir gol seni büyük bir avantaja sürüklüyor. Hekimoğlu da Kocaeli deplasmanda bir tane gol bulsaydı büyük avantaj yakalayacaktı. O yüzden bıçak sırtı bir maç. Hekimoğlu da favori, Kocaelispor da favori. İki testiden biri kırılacak. Bakalım bu yarı final ikinci maçında hangi takım avantajlı skoru alıp evine dönecek. Videoyu artık kapatalım. Final videosunda görüşmek üzere. Bu videonun daha çok kişiye ulaşması için lütfen videoyu beğenin ve abone olun ve yorum kısmına favorilerinizi yazmayı unutmayın. Görüşürüz.